<laughs> Dışarı çıkıyoruz değil mi? Birazdan çıkalım, bu taraftan değil bu taraftan. Oradan arabası alanlar, biz buradan. <laughs> Hazır mısın Ada? Bugün nereye gideceğiz biliyor musun? Nereye gideceğiz?
Big Bing Bang.
Big Bang, Big Ben'e gideceğiz. Hadi yürü bakalım, yolu göster bize. Hadi yürü bakalım. Evet, şimdi trene bineceğiz. Ada okut bakalım kartımı. Süper, gel.
<laughs> Arkadaşlar bu trende yok. Maşinist sadece var laptop.
Evet, bilgisayar var. Trende treni süren hiç kimse yok. Değil mi?
Sadece
Bilgisayar.
sadece bilgisayara birisi böyle söyledi ne yapacak.
Hı hı.
Hep böyle yaptı ve böyle tüpün içine e, ne yaptı ve sonra um,
Gidiyor. Tren gidiyor.
evet.
This train is for Canning Town. The next stop is Prince Christian Service and I sixty-nine.
Na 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 na
<laughs>
na na. And you do not go anywhere.
Yarın e, Coronation Celebration olacak.
Kimin?
Kralın, Kral Charles yarın krallığını ilan edecek.
Ne demek yani inan?
İlan yani duyuracak, taç takacak kafasına. Buralar hep kapalı olacakmış bak.
Birinci kere.
Evet bak, buralar hep kapalı olacakmış yazıyor. Bu caddelerin hepsi yarın kapanacak.
Evet ama sadece bugün bu coronation, sadece yarın bu coronation olmayacak ve e, başka o yarın ki mesela gene e, bu aynı yarın olacak o zaman gene.
Yarın. Yarın olacak. Evet, yarın olacak. Coronation olması için yeni birinin kral veya kraliçe olması gerekiyor. Yani bu kral öldükten sonra onun yerine oğlu geçerse yine aynısı olacak.
Ha. Hı hı.
Şimdi kraliçe öldü. O yüzden prens kral olacak değil mi? Ada göster bakalım Big Ben ne tarafta?
La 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 la.
Burada da bir tane katedral var değil mi?
Aha. Bütün dünya ile İngiliz şahı.
Ne görebileceğiz King Charles? Gerçekten?
Ada yarın Kral Charles buraya gelecek. Bak.
Ne görmeyeceğiz?
Westminster Abbey. Yani yarın buralar öyle dolu olacak ki yürüyemezsin bile.
Ee, gerçekten?
Evet. Yarın buralar hep kapalı olacak. Evet. Burası Westminster Abbey. Burası kilise. Yarın Kral Charles bu kilisede olacak değil mi Aduş? Televizyonlardan izleyebiliriz yarın. İçeriye almazlar bizi.
Ama ben istiyorum onu gerçekten görmek.
Oh, çok zor olur anneciğim.
Neden?
Zor. Oh, look what is there. London Eye. Yarınki kralın taht giyme törenine hazırlanıyor herkes bak.
Herkes hazırlıyor.
Hazırlanıyor yarın için değil mi herkes?
Evet. Ama bak burada galiba bir tane kral ölmüş ya da kraliçe.
Evet değil mi? Uh, yukarılar hep kamera dolu. Yarınki tören için hazırlanmış herkes. Değil mi Aduş? Her yer yarınki tören için hazırlanmış.
Aha.
Bu sokaklar hep kapalı olacak yarın. Bugün bakalım. Hadi gel. Saraya gidelim mi şimdi de Buckingham Sarayı'na?
Ne?
Saraya bakmak ister misin? Nasıl gözüküyor saray? Palace.
Onun sarayına?
Evet.
Evet.
Hadi gel bakalım.
Ne istiyorum onu görmek.
Yürü bakalım. Onu görebilir miyiz? Zor ama saraya gidebiliriz.
Anne bak. Kimin flagası Ukrayna'nın.
Aa, evet, İngiltere ve Ukrayna'nın değil mi?
Flaga.
Tata to jest buranki sen. To nie? Co? Na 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 na.
Ada nereye gidiyorsun? London Eye.
Buraya otur.
Yan tarafa mı oturayım? Tamam, oturayım.
Yok.
Otobüsün ikinci katındayız değil mi?
Evet. Uy.
<laughs>
Çünkü öğlen yemeği olacak.
Hı hı. Biz birazdan fish and chips yemeye gideceğiz değil mi?
Evet.
İngiltere'de öyleymiş. Öğle yemeklerinde kızarmış balık ve kızarmış patates, yani fish and chips yiyorlarmış.
Evet.
Sen de denemek ister misin?
Tamam.
Tamam, hadi deneyelim bakalım. Dün gittiğimiz bir restoran vardı arkadaşlar. Buraya gelen olursa. London Bridge'in hemen orada Real Greek diye bir restoran. Fiyatları gerçekten çok uygun değil mi?
Evet. Ve çok güzel yiyecekler var. Ama dikkat edin çünkü e, orada böyle evet ama çok e, söyleyemezsin, e, söylemezsin, söylemezseniz ki istemiyorsun ki e,
Soğan mı yüksek Söyleyelim bugün. İstemiyorsunuz soğan.
evet o zaman böyle çok e, koyarlar sevmez so,
Soğan mı koydular? <laughs> Evet.
Evet, biz dün Adaya ekmek arası köfte aldık ve içine soğanı doldurmuşlar.
Sevmezsin. Çünkü ben hiç sevmem.
Unuttuk söylemeyi, değil mi?
Evet. Ve o kadar.
Artık ben çıkarttım, tek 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 çıkarttım soğanları. Şimdi otobüsün üst katındayız.
Evet.
Oo, nasıl yağmur yağıyor da. Çok yağmur yağıyor değil mi?
Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. O restoranda hangi söylüyorduk ki böyle güzel fiyatlar ve çok güzel yiyecekler var.
Hadi bakalım gösterin nerede. Tower Bridge'in hemen altında değil mi? Bakın burada, bunun hemen altında. Şurada The Real Greek. Şimdi birazdan gireceğiz içeriye, görürsünüz.
Evet ve yarın ben korkmuştum Tower Bridge'den.
Dün, dün korkmuştum.
Evet, çünkü böyle yürürken böyle
Otobüs geçerken sallanıyor değil mi? Otobüs geçerken çok sallanıyor arkadaşlar. Yürü Ada, bize yolu göster bakalım.
ben çok korkmuştum ki düşeceğiz suya.
Hadi yürü bakalım, bize yolu göster. Nerede?
Ama düşmedik.
Göster bakalım nerede? Bugün fish and chips varmış.
Oo, güzel. Çünkü ben ve anne ve baba ve kardeş çok seviyoruz.
Evet, biz yemek beklerken
Hatta, hatta.
<laughs> lunch menüyü kullanıyoruz şu anda. Burası da London Bridge, Londra Köprüsü. Yürü. Böyle bir ara caddeye girdik. Balık pazarı gibi, pazar gibi yiyecekler falan var. Değişik değişik marketler var. Bakalım bir nasıl bir yermiş, ne dersin?
Evet. Onun kırmızı başlı kız.
Evet, kırmızı başlıklı kız değil mi? Salsa, salsa sosları bunlar. Değişik değişik salsa sosları. Peynirler var. Yiyecekler var. Pazar gibi bir yer değil mi?
Aha. Para atalım.
Evet. Street food'un olduğu yerlere geldik. Burada her yerde street food var. Orada donatlar var karşıda mesela. Bakın. Burada balıklar var. Arka tarafta falafel vardı. Evet, böyle yiyeceklerin, sokak yiyeceklerin olduğu bir yere girdik. Her yer çok dolu değil mi Aduş? Her yer insanlarla dolu. Gelmek isteyen olursa burası hemen London Bridge'in arka tarafında. Burada Humble Crumble yemek istiyoruz ama sıra çok uzun. Şuradan gördüğünüz sıra arka tarafa gidiyor. Arka taraftan daha arka ta arka caddeye kadar uzanıyor. Aslında tadına bakmak istiyoruz ama sıra çok uzun. Evet, az önce gösterdiğim yerin adı The Borough Market. Haritadan bulabilirsiniz. Evet, Londra'nın arka sokaklarında yürümeye devam ediyoruz.
Döndü.
Evet, çocuklara dondurma aldık.
Çikolata.
Ve bilin bakalım nereden aldık. Burada bir Türk dondurmacı var. Bakın. Şöyle gösterelim size. Türk dondurmacıdan dondurma aldık kızlara. Hadi gidelim bakalım kızlar. Nasıl dondurma? Güzel mi?
Çikolata.
<laughs>
Mm.
Güzel mi? Hadi ye. Yok mu? İstiyor musun? Dur bakayım, atma yere atma. Lili. Ada bak bir.
Evet. Otelimize geri dönüyoruz değil mi?
Evet.
Çok yoruldun mu?
<laughs>
<laughs> Hadi yürü bakalım, otelin yolunu göster bize. Bu tarafa.
Hadi. Buradan geçelim.
Kapıyı mı açacaksın?
Çikolata.
Çikolata mı yiyeceksin? Hii, odada çikolata vardı. Hadi geç bakalım. Geç. Bas bakalım asansörün düğmesine.
Arkadaşlar şimdi odaya gidiyorum ve bay bay.